Merhaba arkadaşlar. Ee, de, şu an gümüşe bakıyoruz. Gümüşte bugün yüzde birlik bir nokta kırk üçlük bir düşüş var. Ee, son fiyatı işte gö- gösterdiği üzere on bir kırk dokuz. Parite aşağı yönlü düştü. on sekiz Nisan'dan beri haftalık e, şöyle bir üç aylık grafiğini göstereyim size. Mart ayında pap yapmaya başladı. Bakınız on ikiye kadar, on iki altmışa kadar geldi. Şu an on bir kırk dokuz. Hatta size şunu söyleyeyim. Bir yıllık grafiğini aldığımız zaman altı lira dip altı lira Eylül iki bin yirmi birde altı lirayken on üçe kadar yükseldi. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Tabi burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Sadece düşüncelerimi dile getiriyorum. Siz de kendiniz inceleyin. Bunun dibi haftalık grafiğini aldığımız zaman bakın en yüksek on iki otuz dört, on bir otuz dokuza kadar düşmüş. Bakın parite arasında elli kuruşluk bir fark oluşuyor. Yani bence tahminimizi aldığımızda son üç günlük grafiğini alalım. Düşüş var. Bakın çizgi gibi düşüyor. Sabit düşüş trendi. Peki bu trend ne zaman yükselebilir? Bakın buradan gelmiş. Ben şimdi bir şey açacağım. Gümüş indeks. Bakınız. Buradan dip seviyesine gelmiş. Kırılma direnci ne kadar? on bir yirmi dokuz. İlk etap, yani düşüşte düşebileceği etap trendi on bir yirmi dört, yani on bir yirmi beş şöyle. on bir yirmi beş. Şu an bugün on bir elli. Şu an on bir elli. on bir elli direncinin gidebileceği atak noktası on iki otuz dört. on iki otuz dördü bulabilir. Pozitif yönüne gittiği zaman on bir yirmi dörde kadar da düşebilir. İlk dip sinyali. Sonra daha da düşebilir tabi.
Ben size son üç aylığını gösterdiğim zaman bakın dokuz liradan dokuz liradan dokuz elli sekiz üç ayda ne kadara geldi? on bir buçuğa kadar gelmiş. Dehşet bir kar marjı, marjı oluşmuş. Yıllık marjına baktığımız zaman bir yatırımcısı enflasyon oranı belli. Enflasyon epey yüksek ülkemizde. Şimdi T L bazlı bakın altı lirayken bir yıl sonunda on bir lira, yüzde yüze yakın bir artış gerçekleştirmiş. Peki bu gümüşteki talep devam ederse yıl sonunda kısa vadede ne düşünüyorsun dersen, pozitif yönlü giderse on sekiz yirmi bandına atabilir kendini. Şu an bir baskı direnci var. Bakın yükseldikten sonra bir baskıya başlamış. Bir haftalık dirence bakın. Düşmüş. Tekrar dip yapmış. Tekrar inmiş. Tekrar U çekebilir yani. U dönüşü alabilir. Özellikle Eylül ayına kadar yani ben on sekiz olur mu? Yani talep artabilir mi? Onu düşünüyorum. Haftalık yüzde dört nokta altmış yedi düşmüş. Bu arada. Ee, dibin de dibi var. Bence on buçuk olduğu zamanlar, on bir, on buçuk olduğu zamanlar kademeli alınabilir. Yani zaten dibinin dokuz elli sekiz diye gördüğü yerden son dibi bence on küsürlerde. Dibini nasıl göstereyim size? Bir dakika. üç aylık grafikten geldiğim zaman bakın. Bence en dip olabilecek katman burası. Çünkü dönüşü burada almış. on doksana kadar düşebilme, düşerse ilk, ilk tepki on bir yirmi dört bakın aslında on bir nokta yirmi beş, sonra on nokta doksan, sonra burası on nokta kırk üç civarlarına gelebilir. Ama ben gümüşün artacağından yana olumlu haberler görüyorum. Mesela millete bakın. Mesela bu site, bir site var. Bu sitede ne yazmışlar? Gümüş yirmi lira olsun. Kesinlikle yazıyor işte. Herkes yazıyor. Bakın millet yorumları yazıyor. Bunu takip ediyorlar. Bakın.
Bakın on yedi diyorlar. Milletin yorumları da. Ben dediğim gibi on sekiz yirmi bandı yıl sonu. Şöyle bir şey yapın. Gümüş grafiği değil de gümüş ne olur deyin. İslam Memiş de yorum yapıyor da. iki bin yirmide iki nokta elli liradan yedi buçuk liraya kadar yükselmiş. İki katından fazla kazandıran gümüş. Bakın görüyorsunuz. on lira seviyesi çıkma ihtimali yüksek görüyorum demiş. Zaten çıkmış. Gümüş grafiğini iki bin yirmide on yirmi lira yükselebilir diyor. Yani bir şeyde bir hava varsa gene de gerçekleşiyor. Yani yatırımın bir başka bir yöntemi, yani sadece dediğim gibi belli bir enstrüman değil, farklı enstrümanlara da yatırmak lazım. Bunlardan biri gümüş olabilir. Neden olmasın? Bakın düşüş trendinde on birin altına düştüğü zaman kademini alınabilir. Makul görünebilir. Bence yıl sonu hedefi on sekiz yirmi bandı arası. on sekiz makul. on sekiz bakın onda alsa biri on sekizi bulursa dedikleri gibi on yedi on sekiz bandını yüzde yetmiş yüzde seksen bir e, parite yakalamış olur. Zaten dokuzda almış alan bir kişi bekliyorsa hala üç, dört, üç aylık dilimde üç, dokuz elliden alan kişi yani yüzde yüze yakın bir kar marjı kazanmış oluyor bir yıl içerisinde. Tabi biz bunu e, dediğim gibi kendi paramızı ikiye katlama meselesi, biz bunu bankalara bile yatırsak katılım bankası olur, normal banka olur. Yani şu anki oranla katılım oranıyla yatırsak veyahut faiz oranı yatırırsak elimizdeki atıyorum yüz T L dört de değil ha, beş, beş altı yılda kendini amorti edebiliyor. İki katına çıkabiliyor. Gümüşte bir lira neredeyse indirilmiş duruma düşüyor. Aynı şey altın için de geçerli. Tabi onu da başka bir videoda paylaşacağım size. Yani gümüş gerçekten iyi bir yatırım araçlarından biri diye ben görüyorum. Tabi zarar da edebiliriz, kar da edebiliriz. Tüm yatırımda bu böyledir. Kendi düşüncenizi yapın. Düşünceleriniz hangisi mantıklı geliyorsa, ağır basıyorsa o yatırımı kendinize yapın. Herkese mutlu, huzurlu akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. iki bin yirmi iki gümüş hedefi on sekiz yirmi arası bir şey çıkabilir. on sekiz yirmi bandı. Allah'a emanet olun.